Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaş.
Bugün sizlerle birlikte Vent macerasını yapacağız.
Arkadaşlar.
Bugün arkadaşımla birlikte çekiyoruz bu arada arkadaşlar. O yüzden birazcık laflar karışık gelebilir.
Evet.
O zaman biz hemen eşyalarımızı alalım.
Arkadaşlar yanımda baksana kurbağa var. Ben de bir mor gibi mor zombiyi.
Arkadaşlar yakında onun kanalı da gelecek yani. O yüzden videoyu izleyin. Arkadaşlar ağzımdan kaç bu arada onun kanalı geldi, şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar, şimdi e, oraya gitmemizin amacı sadece e, orayı keşfetmek değil. E, yeni yeni gelen şu şeytan kılıcını da açmak için e, oyunun o beyin kısmındaki kristalleri kırarak beyni almamız gerekiyor. Çünkü ejderha kılıcına, yani şeytan kılıcına şey yapıyor. Gerekiyor.
Tam pogo stick'i atıyorum ben o zaman.
Evet arkadaşlar. Okey, focus dikkat.
Pogo stick'i atıyorum ben o zaman.
Blob'da şey gerek var mı bu arada? Şu ee, bilme şeyi, hani atın üstüne takılan var ya. O. Neyse ben yedek alayım şimdi, sen ölürsün.
Yok ya. Hayır. Yok bak. Or bak tam ben şimdi senin üstüne binmeyeceğim. O parkurlu yerde.
Okey, sen şunu al. Ben ikimize de bir ışınlanma silahı alayım. Çok gerekecek orada.
Evet. Ve arkadaşlar eğer bu video elli like gelirse oyundaki bug'ları test edeceğiz.
Arda. Evet arkadaşlar, e, benim param da bitiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde yapmalıyız. Arkadaşlar bu arada e, bazı kısımlarda videoyla çok alakasız diyebilirsiniz.
Benimkisi var. on iki milyon var bende.
Çünkü
Ay on iki milyon diyorum. bir milyon var.
arkadaşlar bazı videonun kısımlarıyla ne alaka ya, para topluyorsunuz. Bu oyun şimdi L ikide şey yapmayacak mıydınız? Vent macerası diyeceksiniz de. Benim arkadaşlar para kasamazsam eşya alamam zaten. Oyunun en büyük sıkıntısı da bu. O yüzden hemen bir L ikiye gidelim. Hadi gel Ali.
Gel kurbağa adam.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada e, ış, kapanan ış, e, kapanıp açılan ışıklara duyarlıysanız videoyu izlemeyin arkadaşlar. Çünkü onlardan bolca olacak. Ve aniden gelen jumpscare'lara da şeyseniz, e, duyarlıysanız o zaman da izlemeyin.
Ben videonun başına koyacağım zaten bu uyarıları.
Arkadaşlar bu video on arkadaşlar bu video on yaş ve üstüdür.
Ben bu uyarıları videonun başına koyacağım.
E, on yaşından küçükler izlemesin.
on yaş mı? Kanka jumpscare yok bu arada oyunda.
Hani blok, hani blok aniden yapışıp üstümüze zıplıyor.
Allah.
Ben canavar da e, ne olur ne olmaz bir anda kırmızı olur bizi kovala, kovalamaya başlar diye. Şey.
Tamam neyse ben o zaman düşünürüm yani.
Ali bu arada birimiz ışığı açsın, canavar deliriyor çünkü.
Videonun başına uyarıda ne koyacağım.
Tamam hadi hızlıca ışınlanalım oraya.
Evet hadi hızlıca gidelim. Arkamdan geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar var eski map'i özleyenler çok var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar size yani merak ediyorsanız eski map'in nasıl gittiğini şey yapıyorsanız, merak ediyorsanız arkadaşlar bu yani teori arkadaşlar ama bu teorinin gerçek olma ihtimali yüzde seksen beş. Çünkü arkadaşlar e, error güncellemesinden önce e, hatırlıyorsanız bir tane RAM vardı. İçine eşya atınca böyle çoğaltıyordu, yani günlük görev gibi düşünün. Ee, onun içine yine atılırken yani o makine Animal Company'ye bağlıydı. Ama o makine bozuldu. O makine bozulduğu anda zaten arkadaşlar e, şey bitmişti arkadaşlar yani. Animal Company'nin şey bitmişti zaten. E, o müziği ararsanız arkadaşlar her yerde The End yazıyor. Çünkü bunun nedeni ise Animal Company'nin sonu, yani eski map gerçek bir yer değildi. Sadece bir simülasyondan ibaretti. E biz de bunu bilmiyorduk arkadaşlar. Tabi. Bir de arkadaşlar e, fark ettiyseniz şu an şey gibi hissettiriyor. E, simülasyondaymış gerçekten hissettiriyor. Ama aslında şu an gerçek bir yerdeyiz. Ama eskiden simülasyondaydık arkadaşlar. Zaten şu eski map'in gittiği zaman,
Yerimi ayarlayacağım ben bu köşede.
evet arkadaşlar zaten ee, yeni map'le eski map'lerin arasında fark edersiniz zaten. E, şu anki map birazcık daha surlar gerçekçi. Eski map'te zaten en eski versiyonlarda e, bariyer falan yoktu. L E D ışıklar vardı, çok öne gidince buglanıyordunuz. Neyse Ali gel hadi gidelim.
Bismillah. Ses. Tam ses böyle iyi.
Okey hadi gel.
Keşke mikrofonu önceden ayarlasaydım ya.
Arkadaşlar kasmalar olabilir, çok normal bu arada.
Pardon. Ve yalnız bırakma kurbağa adam.
Gel Ali.
Kaçtı o herif.
Onlar kırmızılaştı.
Koş.
E ben kaçamadım.
Tamam dur birazcık gitmesini bekleyelim. Gitsene ya. Oh. Oh. Ali senin elinde crowbar var. Öldür. Yani öldürme aslında dur. O bir kere canavara değişmiş. Ana. Dur hemen kaçma bekle hemen kaçma.
Koş koş koş.
Ay kaç şimdi. Oh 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 kaç kaç. Kırmızı oldu. Kıpkırmızı. Onun bana vuruyordu az daha.
Geliyorum kurbağa adam.
Bana vurabilir Ali. Öldürsen beni iyileştir bu arada. Ah gitti gitti gitti.
Moruk bekle.
Gitti gitti. Çok şanslıyız. Tamam gitti. Gitti Ali gitti.
Moruk öldüreceğim bekle.
Şuradan gidiyoruz. Can.
Nerede?
Çekil şuradan gidiyoruz.
Moruk dur öldüreyim. Allah kıpkırmızı kıpkırmızı kıpkırmızı. Allah kahretsin.
Ali gel. Çıkışı buldum herhalde. Ali. Ali. Neredesin? Tamam gel. Buldum çıkışı.
Hah kıpkırmızıydı.
Ana.
C
Buldum çıkışı. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum gel.
Hadi gel. Hadi.
Ananı. Ali öldüm. Neredesin Ali? Ali neredesin? Arkadaşlar maalesef Ali'yi kaybettim şu an.
Bakalım burada ne? Hah.
Aa Ali eşyalarımız gitti. Ne yapacağız şimdi? Şat, satmamız lazım mecburen. Arkadaşlar acil bir şeye bakmam gerekiyordu. Hı. Tamam.
Kalmış mı?
Şunu da satıyorum.
Dur dur ben şuradan bakak. Şunu aldım.
Şunu da satıyorum. Şunu satıyorum.
Kanka. Arkadaşlar neler satıyoruz şu an? Ne sattın?
Uranyum. Çok az verdi. Dur bekle.
Ya.
Ali sen şununla idare edebilir misin? Ali bunlarla idare edeceğiz. Şimdi e, hızlıca koydum buraya. Hızlıca gitmemiz lazım.
Yok ben alırım moruk.
Hızlıca gitmemiz lazım şu an.
Ben buraları hızlandıracağım.
Evet hızlıca gidelim Lake'e. Çok hızlı.
Geldi hızlı.
Ali şu ventil yerde öğrendin herhalde kırmızı canavarın nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar dur bekleyin arkadaşlar. Ali. Alo Ali gel. Buradayım. Arkadaşlar Ali kayboldu. Hah Ali. Buradasın. Ölmemişsin. Arkadaşlar Ali bir yanda kayboldu. Bir sıkıntımız var şu an. Ali?
Efendim dur öyle.
Alo neredesin? Kurtaracağım seni.
Ya.
Arkadaşlar Ali öldü şimdi.
Ali.
Geldi.
Tamam geliyorum. Aa! Arkadaşlar şarja bakmamın çok iyi bir nedeni var. Çünkü V R'ım bozuk ve şarjım çok hızlı bitiyor arkadaşlar, o yüzden. Tabii Ali beni kandırdı ve şeye getirdi. Ali geliyor. Ben kaybolmuş eşyalarım çok iyi. Neyse hadi.
Arkadaşlar küçük bir aksilik yaşandı. beş altı saatlik kayık.
Allah'ım. Dur bekle. Tamam Ali gidiyoruz gel.
Hadi gel.
Ali ışığı aç, hiçbir şey göremiyorum ben.
Ya bu ışıklar çok kötü ya.
Biliyorum zaten, hiç sevmiyorum. Sevdiğimi mi sandın? Şakalandın. Bir şey göremiyorsun değil mi şu an? <laughs> Dur şurada bekle. Şuradan gidiyormuşuz Ali. Hiçbir şey görünmüyor değil mi?
Dur hadi.
Ay. Ali tamam. Ana kırmızı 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 gitme oradan. Kıpkırmızı ışıkları kapat. Koş Ali. Ali. Ali.
Bekle bekle. Gitti mi?
Gitti gel. Ha, hızlı gel yani. Bir şey yapamaz şu an sana. Lan gitsene. Heh. Buradan gidiyoruz da çekilmiyor. Çekilsene ya.
Gitti.
Ali buldum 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 gel koş. Ana kıpkırmızı dur.
Allah. Ben öldüm. Ben öldüm.
Ya kurbağalar yükseğe zıplamaz mı hadi ya?
Koş.
Hadi.
Oha lan.
Hızlı.
Heh. Şuradan.
Buna sakın değmemeliyim.
Okey zaten tek atar şu an bana onlar.
Bana tek atardı bunlar zaten.
Nereden gidiyorduk buradan?
Allah!
Bir şey göremiyorum ki. Nasıl zıplayacağız oraya? Oh zıpladım. Bu arada burada bir kere benim, benim mimik hatta öldürüyordu. Dikkat et mini, mimiye. Oha büyük ışık. Ay değilmiş ya.
Hadi hızlı.
Mimik ne yapıyorsun ya şurada? Bebek gibi. Ali koş. Koş buradan suya atla. Suya gelemiyor. Koş koş koş. Aha geldik oraya işte.
Ben...
Oraya, oraya geldik.
Ali ne yapacağız şimdi? Üstüme çık üstüme çıkamazsın. <sighs> Ne yapacağız?
Bence burada biraz mola verek. Ben, hayır gel gel bence burada biraz mola.
Okey. Mo ay.
Dur bekle, ben yerimi ayarlayayım o sırada.
Okey, flashlight'ım düştü, dur. Ben istersem tek atarım da sen hızlı, senin bir sıkıntın var, çok hızlı bir şekilde koşamıyorsun. Yeni güncellemelerde. O yüzden.
Acaba neden?
<laughs> Acaba ne yapacağız şimdi? Beni takip edeceksin full. Full beni takip edeceksin. Okey.
Tamam.
Full. Neredesin? Hah.
Buradayım.
Tamam, oradan hızlıca şuraya atla. Oh, koş. Ananı satayım. Ali koş. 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 Çekil pis yaratık seni.
Yakalandım.
Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız Ali? Suya deyince ölüyorum tekte.
Beni taşır mısın?
Taşırım tabii ki. Hayaletim bile olsa şey yaparım seni. Tabii şu çekilse çekilsene ya.
Artık arkadaşlar maalesef geri kalan son.
Hayır. Hayır, hiçbir tuşa basmadım ya. Onca yolu en baştan yapacağız ya.
Ali ben geldim oraya. Arkadaşlar gelmiş olduk. Ali neden yaptın bunu bize? Ali'yi kaybettik arkadaşlar ama geldik. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Görüşürüz. Her yer. Ali beni shop'a gel. Shop'ta bekle beni shop.
Canavarın midesindeyim. Burası neresi ya?